Para kaybedebilirsiniz, çalışıp yeniden kazanırsınız. Allah vermesin, toprak kaybedersiniz, savaşıp kanınızı vererek yeniden o toprağı da geri alabilirsiniz. Ama bir nesli kaybederseniz, ama bir nesli kaybederseniz bir daha onu geri getirebilmeniz mümkün olmaz. Allah muhafaza buyursun. İşte bu sebeple iktidarın, yetkililerin maddi kalkınmayla uğraşıldığı kadar manevi kalkınmaya da önem vermeleri gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Eğer bir nesli uyuşturucuya, çeşitli sapkınlıklara, ahlaki erozyona kurban verirseniz tankınız, topunuz, tüfeğiniz, paranız, İHA'nız, SİHA'nız bunlar da bir fayda getirmez. Bu nedenle aileyi ve nesilleri korumak için gerekli yasal düzenlemelerin yapılması, uyuşturucuyla ve çeşitli sapkınlıklarla en etkili şekilde mücadele edilmesi gerektiğini ifade ediyoruz.